Merhabalar, bugün böyle güzel bir gömleğimiz var. Rengi de çok tatlı. Boyunu kısaltacağız. Hem ceket olarak kullanılabiliyor hem de gömlek olarak kullanılabiliyor. Şuradan bir boy kısaltma yapacağız. Ben yine orijinal olsun istiyorum. Yani burada saçaklar var. Saçakları olsun istiyorum. Yani böyle kıvırma işlemini istemiyorum. Dilerseniz kıvırma da yapabilirsiniz. Ama orijinal olursa daha güzel olur, daha şık durur diye düşünüyorum. Yine buradan keseceğiz. Yalnız ben şuradaki bir parmak, yani 1 santimi de dikkate alarak da yapacağım. 9 santim olarak görünüyor. 1 santimi de çıkarırsam 8 santimden kesme işlemini yapacağım. Yani şu şekilde yapacağım, 8'den. 8 santimden kesme işlemini yapacağım. Bu şekilde ölçüm alıp keseceğim. 8'er santimden işaretlemelerimi yapacağım.
Araba kırıldı. Kim çarptı? Açtım bakayım. Sen kimsin?
Bu şekilde işaretlemelerimi yapacağım.
Ceren, senin yavruların için bir yerde uyuyor mu?
Hayır, onlar şurada uyuyor.
İki kişilik zaten bu aralar.
İstenilen ölçünün altında kestim 1 santim çünkü buradan dikiş vereceğim. Buraya püskül yapacağım. Boyu o zaman çok kısa olmayacak. Eğer şey olursa şu şekilde de kıvırma işlemi yapabilirsiniz. Şimdi ilk dikişimi diktim. Çift iğnem olmadığı için iki yan yana dikiş olması gerekiyor. Eğriliğini bozmamamız için ben şuranın, şöyle göstereyim. Buranın tam ortasına dikişimi belirledim. Ve burada sıfır noktası var. Şurada çizgiler var. Her makinede vardır bu. Dilerseniz buradaki çizgilerden de belirleyebilirsiniz. Ve buradaki çizgiyi, yani 10 numara yazıyor, oraya denk getirdim. Ve bu ayarı bozmadan burayı gözüm kaybederse burayla yapıyorum. Ve bu şekilde dikmem gerekiyor. Çift iğnesi olmayanlar bu şekilde bir uygulama yapabilirler.
Mesafesi diğer orijinalinde de yakındı. Şu şekilde. O yüzden yakın bir mesafede çift iğne şeklinde gidiyorum. Bu işlem bittikten sonra da uçlarına püskül yapacağız.
Ben şimdi
Bu şekilde çift iğne dikişimi tamamladım. Şimdi sökme işlemini yapacağız. Dilerseniz daha önceki videolarımda gösterdiğim gibi kesik atarak sökme işlemi yapabilirsiniz. Ya da direkt söküp asılarak da bu yöntemi kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Biraz oyalayacak gibi görünüyor ama ilk başta oyalar, sonrasında kolaylık olacaktır. Sonra şu yandan çıkarın.
Her şeyi yapacak bir şey yok.
Sonra buradan asılarak tek tek püskülleri rahatlıkla yapabilirsiniz.
Ben eve gideyim, ondan sonra Berihan'a gideyim.
Ya da dediğim gibi kesme işlemini yaparsınız.
Benden eşya alınır.
Yine bu dikişe kadar.
ah geldim. Açtım. Ay geldim ya, çok güneş var ya.
Ben bu benim arabam değil demiştim, tamam mı? Eymen'in benim arabama benzetemedim.
Bu şekilde orijinalini de yeniden yapabilirsiniz.
Vardı kardeşim.
Bu şekilde işleme devam edeceğiz.
Ben seni oraya götürebilirim.
Sökme işlemimizi dikişe yanaşmadan bu şekilde bitiriyoruz.